Ramazan Bereket Yetim Emanet sloganıyla iki bin yirmi iki Yetim Vakfı Ramazan programımızı elhamdülillah başlattık. Bu sene Ramazan-ı Şerif'te Allah nasip ederse Türkiye'mizle beraber on altı farklı ülkede yetim yavrularımız için iyilikler, güzellikler, onları mutlu edecek hediyeler hazırlıyoruz. Ve bugün burada gönüllü kardeşlerimizle beraber Ramazan çocuk kolilerimizin hazırlıkları şu anda gerçekleştiriliyor. Ramazan-ı Şerif çerçevesinde bu bahsettiğimiz on altı ülkenin tamamında Ramazan çocuk kumanyaları, Ramazan kumanyaları, bayramlıklar, iftar programları ve aynı zamanda fitre, fidye ve zekat dağıtımlarını inşallah gerçekleştireceğiz. Ramazan-ı Şerif'in o hayır ve iyilik ikliminde inşallah bu sene bütün dünya üzerinde yüz elli bin civarı yetim yavrumuza ulaşmak gibi bir hedefimiz var. Bununla ilgili tüm hayırsever kardeşlerimizi yetim yavrularımızla Ramazan'ı birlikte beraberce yaşamaya davet ediyoruz. Ramazan bereket, yetim emanet. Allah razı olsun.